Eğer Mustafa Kemal Atatürk hiç olmasaydı. Çanakkale'de kahramanlık, Samsun'da bağımsızlık meşalesi, Ankara'da kurulan Cumhuriyet, belki de hiçbiri yaşanmazdı. Anadolu, işgal altında kalan bir toprak parçası olurdu. Türk milleti, kendi kaderini tayin edemeyen bir halk olarak kalabilirdi. Eğitim devrimi, kadın hakları, modern hukuk ve laik düzen, belki de hiçbiri gerçekleşmezdi. Türkiye, çağdaş dünyanın dışında kalan bir sömürge devleti olur muydu? Bugün kullandığımız Türkçe bile belki de bambaşka bir dilin gölgesinde kalırdı. Bir lider, bir milletin tarihini nasıl değiştirir? Atatürk olmasaydı, belki de tarih bambaşka yazılırdı. Sence nasıl olurdu? Beğenip takip etmeyi unutma.